Eksi netle üniversite kazandım ve başıma gelmedik kalmadı. Evet, şu an itibariyle ikinci soruşturmam da tamamlandı. Gelin sadece doğruları söylediğim için, bildiğim gerçekleri söylediğim için başıma neler geldi sizlere anlatayım. Bir devlet üniversitesinde profesör olarak çalışıyorum. Bu videolar vasıtasıyla olabildiğince bildiklerim, gördüklerimi aktarma çabası içerisindeyim. Aynı zamanda kanalımızın tüm YouTube gelirlerini de normal şartlar altında bağışlıyorduk. Ancak bu dönem soruşturmalar derken, mahkemeler derken maalesef bunu durdurmak zorunda kaldık. Şimdi bunu takayım, devamını getireceğim. Evet, ne yaptık hocam? Şu an durdurduk ancak yine de bunun da her şerde bir hayır vardır diyerek uzun vadeli olarak daha fazla işe yarayacağını düşünüyoruz. Ne yapacağız? Bir tane kendimize merkez kuracağız. Orada maddi durumu yetersiz olan öğrencilerimiz için onlara bedava eğitimleri vereceğiz diyelim. Peki şimdi başıma neler geldi? İlk önce başlangıçtan bir anlatayım. Belki ilk kez bizi izleyenler vardır diye. Şimdi ben öncelikle toplamda A Y T ve T Y T'de eksi fizik fen bilimleri neti yaparak eksi sıfır nokta yirmi beş netle bir fizik bölümünü kazandım. Ve bunun yanlış bir şey olduğunu düşünüyordum. Bunun gündeme gelmesi için de aslında uzun yıllardır uğraşıyordum. Ancak son yıl bu şekilde kazandığım için, bir de bir devlet üniversitesi profesörü olduğum için bir anda gündeme geldi. Gündeme gelmesi de maalesef bana soruşturma olarak döndü. İlk soruşturmamda ne yazık ki e, kıdem durdurma cezası aldım. Aslında kıdem durdurma deyince kulağa çok şey gelmiyor ama e, oldukça üst düzey bir ceza. Hatta bir üniversitede verecek en üst düzey ceza. Ondan sonrası atılma, o da YÖK'e gitmek demek. Ama Allah var. E, çok teşekkürler. Allah razı olsun. Cezamda indirim yapıldı ve maaştan kesmeye döndürüldü. Şimdi ise ikinci cezam kısmına geldik hocam. İkinci cezam ise çok şükür bu sefer kınama oldu ama bu sefer düşme olmadı. <laughs> Anladığım kadarıyla bu ödüllendirme sistemi sadece bir kere uygulanabiliyormuş. Yönetmeliğe göre daha önce disiplin cezanız olmadığı şartlar altında çok uygulanıyor. Bu yüzden cezamda hiçbir indirime gidilmedi. Peki bu sefer ben neden ceza aldım? Şunu da belirteyim. Bu arada iki soruşturma aynı anda başladı. E, tesadüftür ki bu soruşturma, diğer soruşturmamız, eksine soruşturma aynı anda başladı. Olur, vardır bir hayır diyelim. Şimdi bu sefer ben niye ceza aldım? Bu sefer şundan dolayı ceza aldım hocam. Üniversite veya bağlı birimlerin sınırları içerisinde herhangi bir yeri kurumun izni olmadan hizmetin amaçları dışında kullanmak veya kullandırmak bendine istinaden kınama cezası ile cezalandırılmış durumdayım. Şimdi e, ya ne diyeyim, aslında bütün olay işin aslı bu değil de <laughs> ama biz yine de burada savunmamızı şöyle yaptık. Onu da söylemiş olayım. Bir, ya artık yıl iki bin yirmi dört hocam. Yani iki bin yirmi dört yılı itibariyle sizin kampüsün bir yerinde çekim yapması falan aslında ceza olacak bir şey değil. Ha varsayalım ki bu ceza olabilir. Denir ki hocam biz seni cezalandıracağız. Bu hakikaten ceza verilmesi gereken bir durum. Sen kampüsün herhangi bir noktasında bunu çektin diye artık başına bela açacak. Kabul. Hiç sıkıntı değil. Kabul ediyorum. Ama biz savunmayı iki noktadan yaptık. Birinci noktamız dediğim gibi artık yıl iki bin yirmi dört bu. Herkes ayrı cep telefonunda bir şey çekiyor. Günümüzde bunu engellemenin şansı yok. Buna ceza da verilemez dedik. Hatta buna yönelik bazı şeyler de sunduk. İstanbul Üniversitesi mesela yönetmeliği falan vardır. Oralarda görürsünüz. Şunu söylüyor temel itibariyle. Gel.
Gel, gel sana da anlatayım, gel sana da anlatayım. Bu da kızımız. <laughs> Orada mesela çok net bir şekilde şunu görüyorsunuz. Temel itibariyle ceza verip verilmemesinin nedeni şu. Daha doğrusu izin alıp almamızın nedeni şu. İki tane durumda izin almanız gerekiyor. Bir, ilgili kısımda siz işleyişi durduracak bir şey yaparsanız. Mesela orada eğitim var ve siz o anda eğitimi durduruyorsunuz, sizin çekiminiz için duruyor. Bunun için şey yapmaz, izin almanız gerekiyor. Ya da iki, oranın işleyişiyle ilgili bir şey çekiyorsunuz, içeriğiyle ilgili. Mesela bir yemek restorandasınız, gidip eğer oranın yemeğin nasıl yapıldığını çekiyorsanız aşçıların, o zaman yine izin almanız gerekiyor. Bu iki durum dışında aslında normalde izin alınması gerekmiyor gibi bir intiba var. Genel bir anlayış olduğunu düşünüyorum. Ama olabilir, siz ceza verdiniz. O zaman biz ikinci şeyimizi söyledik. Siz bize, bana ceza veriyorsunuz. E bizim üniversitede otuz beşten fazla hocanın sosyal medyada bizim gibi YouTube kanalı var. E o zaman onlar için de ceza vermemiz gerekiyor. Çünkü benzer çekimleri onlar da yapmışlar. Niye sadece ben ceza alıyorum? Ya da yüzlerce, hatta binlerce öğrencimiz, bak öğrencilerimi de şikayet ettim. Böyle de şerefsiz bir hocayım. <laughs> O binlerce öğrenciye de açın, sadece bana açmayın. E çünkü binlerce öğrencimiz de çekim yapmış. Hatta birçok farklı sosyal medya hesabı var Eskişehir'de yer alan. Gelip kampüsümüzün her yerinde öğrencilere soru sorup mikrofonlarla çekim yapmışlar. O zaman onlara da ceza vermemiz gerekiyor. Niye sadece ben? Ama e, tabii ki takdir, tahmin ediyorsunuzdur ki <laughs> yani sadece ben aldım bu cezayı. Yine helal hoş olsun, hiç sıkıntı değil. Ne öğrencilerimize ceza verilsin ne diğer hocalarımıza, sadece bana verilsin. Kabulümdür. Nasıl demagoji yaptım ama. <laughs> Bu arada şunu da öğrendim. Ee, sağ olsun e, ülkemizde öğrenemediğimiz şeyleri de böyle yavaş yavaş öğreniyoruz. Şimdi artık avukata para vere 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 vere. Zaten bir şey biz savunuyoruz, bunları soruyoruz falan ama hiç bunlara cevap yok. Yani benim sorum artık üçüncü savunmadan itibaren şu diye, hiçbir şey istemiyorum. Sadece bu soruma cevap verin. Niye diğer hocaları açmadınız, niye diğer öğrencileri açmadınız bu soruşturmayı da? E baktım cevap verilmiyor. E abi ben de artık avukata para vermek yerine aynısını kopyala yapıştır vermeye başladım savunmamda. Ya Türkiye'den diyorum ya, işleri mış gibi yapmayı öyle ya da böyle seve seve öğreniyorsunuz. Ben de seve seve öğrendim. En sonunda geldiğim nokta şu. Ya kopyala yapıştır. Zaten okuyan yok ki. Ya <laughs> sistem böyle olmaması gerek. Gerçekten çok üzücü. Hani benim hakkımda bir soruşturma açılıyorsa hani karşı taraf argümanlarını sunmalı, ben sunmalıyım, benim argümanlarıma cevap verilmeli. Onlar ya, anladınız mı? Bir hayal dünyasında yaşadığımı yine e, tokatları çarpa çarpa öğrendim. Kimse böyle bir şey yapmıyor. Kimse o savunmaları da okumuyor. Okusa da cevap vermek istemedi, cevap vermeden geçiyor. Ne, ne diyelim, hayırlısı olsun. Bu arada çok daha ilginç bir gelişme daha oldu. Zaten geçtiğimiz hafta onun videosunu da çektik biliyorsunuz. Benim ilkinden suçum da şuydu hatırlarsanız. Hani eksi netle kazandım ama manipülasyon yaptım falan iddia ediliyordu. Bak çok samimiyetle söylüyorum. Fatih Altaylı'nın programında da söyledim. Ben suçumun ne olduğunu hala ilkinde anlamadım. Yani suçlandığım şeyin tam gerçekliğini anlamadım. Ama anlayabildiğim ve aklım yettiği kadarıyla şuydu. Manipülasyon yapma gerekçesi olarak sunulan şey şuydu. Hocam diyorlardı yani sen şimdi tam eksi sıfır nokta yirmi beş aldın ama matematik netin var, Türkçe netin var. Toplamda her şeyin eksi netle kazanmadın. Sen sanki böyle kazanıyormuşçasına manipülasyon yaptın. Halbuki biz bütün netlerimizi açıklamıştık. Ama Artık YÖK'ün de açıkladığı veriler vasıtasıyla biliyoruz ki diğeri de doğruymuş. Yani toplamda her şeyiyle eksi netle ya da sıfır netle kazanan e, üniversiteler oldu maalesef bu yıl itibariyle. Salim Ünsal hocamız olması gerek. Ben de ondan çıkarak verileri söylüyorum size. E, iki yıllıklarda yüz küsür tane, dört yıllıklarda da onlarca öğrenci. E, bu şekilde toplamda sıfır ve eksi netlerle kazandı. Yani benim manipülasyon yapmamla suçlanan şeyin de maalesef gerçek oldu ortaya çıktı. Yani ne diyeyim bunda? <laughs> Yani bir cümle kuracağım şimdi başım yanacak. Salim Ünsal Hoca yakın ya bana ne ya. <laughs> Aşağıda koyacağım Twitter'ını. Onu yakın lütfen bundan sonra. <laughs> Ya gerçekten ama hani e, manipülasyon denilecek hani o abartılı suçlama da maalesef gerçekmiş gibi gözüküyor şu an itibariyle. E şimdi hocam ya gerçekleri konuşmak zorundayız. Üstünü kapatarak olmaz. Ha, YÖK'ü de şu noktada takdir ediyorum. Bence kurumlar böyle olmalı. Tüm bu tartışmalara rağmen hala da çıktılar delikanlı gibi hocam. Delikanlı gibi deyince cinsiyetçi olmuyor. Çatır çatır son girenlerin netlerini verdiler. Kurum böyle olmalı hocam. Hiçbir şeyin üstünü kapatmak zorunda hissetmemeli. Kendine güvenen kurum ne olursa olsun çatır çatır çıkar, gerçekleri ortaya koyar. YÖK'ü de bu noktada Allah var, takdir etmek gerekiyor. İstese şunu yapardı. Ortalama netleri veriyoruz. Hadi daha bundan sonra bu konu açılmasın, kimse de fark edemesin deyip kapatabilirdi. Kapatmadı. Hocam yiğidi öldürüp hakkını vermek gerek. Kurumlarımız böyle olmalı. Ne olursa olsun tartışılan konuları da kimi zaman yanlış da anlaşılabilir. Hala açık açık açıklamalı. Açıkladılar da tebrikler. Bu sayede ama şunu da öğrenmiş olduk. Hakikaten toplamda eksi netle de kazanılıyormuş. Ve bazı üniversitelerimizde yine bir önceki videoda bahsetmiştim zaten. Çatır çatır bir sürü eksi netle ilgili bölümlere giriş yapılmış. Dolayısıyla yani gerçeklerin üstünü kapatamayız. Bunu tartışmak zorundayız. Bunu konuşanların üzerine gitmek yerine bu konuyu ele almamız gerekiyor. Ama geleceğim nokta şu, o değil. Bunu geçen haftaki videoda zaten tartıştık. Daha önce de tartıştım. Geleceğim nokta şu hocam. Bana şimdi en çok yaşadığım şeylerden bir tanesi şu. Hani hocam ne kadar cesursun falan diyorlar. Ne kadar cesursun, ne kadar cesaretle iş yapıyorsun. Ya bu bana hani samimiyetle söylüyorum ya. Hocam nasıl desem hani saçma geliyor, mantıksız geliyor. Niye? Az önce cesaret falan değil, ortada olan bir şeyi söyledim. Ve ben eğer bir üniversite hocası olarak, bir akademisyen olarak, bir bilim insanı olarak üniversitede bu kadar ilgilendiren ve gerçekten de ortada herkesin gördüğü bu meseleyi dahi konuşmam cesaretse biz bitmişiz. Ve ben bunu konuştuğum için, yani bu kadar bariz bir mesele konuşabildiğim için dahi başıma bir iş gelmeyle ilgili bir endişem oluyorsa gerçekten biteriz. Yani hiçbir şey konuşamaz hale geliriz. Bu şey gibi hocam, ya dünya yuvarlak işte abi, yuvarlak. Yani yuvarlak biliyorum ben bunu. Uzaya araç gönderiyorum ve yuvarlak görüyorum. E ben bunu şimdi dünya yuvarlak dedim diye abi ne kadar cesursun denecek bir konumdaysak biz insanlık olarak, hocam kim konuşabilir bu kadar bariz bir gerçeği bile? İnsanlar korkar. Dolayısıyla benim bu yaptığım cesaret olmaması gerekiyor. Hakikaten olmaması gerekiyor. Yani bu bariz bir gerçeğin sadece bir dile getirilmesinden ibaret. Biz bunu bile cesaret olarak ele alıyorsak hocam daha konuşacağımız bizim tonla konu var, tonla. Ve kimi konular flu. Yani hani bunun gibi eksi netli üniversite kazanıyor gibi çatırt gibi bir gerçek değil. Flu. Yani biz bunları nasıl tartışacağız o zaman? Hiçbir şey tartışamaz hale geliriz hocam. Korkarız.
Ve benim başıma gelenler de işte bu yüzden güzel bir mesaj değil. Ben sadece ortadaki bir durumu açıkladım diye başıma bunlar geliyorsa ya başka kimse bunu konuşamaz hale gelir. Hocalar konuşamaz hale gelir. Hocam üniversitede hocaların var olması nedeni konuşabilmektir. Gördükleri gerçekleri, yanlışları ve kendi doğrularını. Bu doğrular herkesin doğrusu olmak zorunda değil. Konuşabilmektir. Bunu yapmak zorundayız. E biz daha bunu yapamayacak hale geliyoruz. Bir diğer konu şu. Hani en başta da clickbait gibi gelmesin. İstifa ile ilgili kısım aslında üniversiteden istifa değil. Ona keşke en başta söyleseydim bilmiyorum ama şey, thumbnail'e de koyamıyoruz abi. Her şey açık açık. Dolayısıyla o istifam orada geldi. Bir de clickbait olsun. O bizim, bizim kanal clickbait yapsın. Yani ne kanalın gelirini elde ediyoruz ne başımızda da bunlar geliyor. Varsayalım ki yapmış olalım ama istifa üniversitede istifa değil. Bir tane bizim merkezimiz vardı. İsminden de bahsetmeyeyim artık. <laughs> Benim bulunduğum bir yer değil. Ve ben bu merkezi aslında şimdi yanlış anlaşılmaz ama birilerine ulaşabilmek için arada reklamını da yapıyorduk. Yani reklamın tırnak içerisinde kamunun yeri, benim yerim değil ki. Bakın şimdi ben istifa ediyorum. Benim yerime başka bir hoca gelecek. Benimle de bir alakası kalmayacak. Bütün yaptıklarımız da bu ülke için yapıldı orada. Yoksa bana hiçbir faydası yoktu. Dolayısıyla ben buradan şimdi istifa ediyorum. Yönetimimizle de konuştum. Ben eminim bundan sonra gelecek hocamız da gayet liyakatli bir şekilde yapacaktır. Ama bazı şeyleri de açıklamam gerekiyor. Bunca yılda ne yaptık biz, değil mi? Şimdi bir, hani bazen bana kızıyorsunuz, bağışları niye söylüyorsun falan filan. Aslında ben her şeyi söylemiyorum ama şimdi söylemek zorundayım. Çünkü istifa ettim ve istifa etme sürecimde birazcık hani gönül kırgınlığıyla oldu. Neden? Ee, yani şimdi bu emek veriyorsunuz, veriyorsunuz. Ondan sonra başınıza bunlar gelince de ister istemez e, istifa etmek durumunda kalıyorsunuz. Bütün demotivasyon oluyor falan filan. Orada bu tür merkezlerde, bu tür laboratuvarda aslında hocalar da para alırlar. Özel sektör iş yaparsınız. Onun bir kısmı hocaya kalır. Anamın ak sütü gibi de helaldir bana. <laughs> Böyle de İmamoğlu'na bağladım. <laughs> Anamın ak sütü gibi helal. Burada şey yapıp gençliğimiz var. <laughs> Bu saçma esprilerim. <laughs> Ama gerçekten ananızın ak sütü gibi helaldir. Tüm hocalarımız da alsın abi. Kimse bir şey diyemez. Ama ben o paraları da almadım. Zaten bütün belgeler vardır. Ya öğrencilerime tamamıyla geçti o para. Hiç benim cebime girmedi. Ya da tamamıyla üniversiteye bıraktım. Bakın kendi hakkım olan parayı da ben burada almadım. Almam da. Çünkü benim parayla işim yok. Bunu söyledim lütfen ukala kulak anlaşılmasın. Geleceğim nokta başka. Ya benim geleceğim nokta hani benim hocam bu bahsettiğim şeyler hiçbir zaman kendimle ilgili çıkarım olmadı. O laboratuvarda bulunurken de başıma sadece bela aldım. Açık ve net söyleyeyim. Hiçbir zaman da şu yalancılığı size yapamam. İşte bilim yaptım, sevdiğim şeyleri yaptım. Hayır hocam, yapmaktan çok bürokrasiyle uğraştım. Yapmaktan çok hocalarla tartışmak zorunda kaldım. Birazcık da detayını değil. Dolayısıyla tüm bu şerde hayır vardır diyorum ya, açık ve net konuşayım. İstifa etmek benim üzerimden büyük büyük kaldırıyor. Bana ekstra iş yükü, hiçbir bana avantajı olmayan. Bana ekstra hocalarla kavga. Bana ekstra hocalarla, orada şey yapan hocalarla abidik gubidik işlere girmek zorunda kalmak. Hepsinden kurtuldum şu an itibariyle. Oh! Hocam dikkat ederseniz bu tür yerlerde hep şunu görüyorsunuz. Biz çalışanı cezalandırıyoruz. Bakın ben başıma gelen yine ufacık, çok detayına girmeden hatta bu noktalara bile gelmesinin noktasında kim hocalarımızın bana gıcık olması sağlayan süreci anlatayım size.
Şimdi bu merkez bir nöropazarlama üniversite, nöropazarlama laboratuvarı ve Türkiye'de çok azdır. Yani isim olarak çoktur da üst düzey yayın çıkartan bir iki tane laboratuvar var. Geri kalan laboratuvarımız ne yazık ki üst düzey yayın çıkartamıyor. Genelde de bir cihaz var, onu takıyorlar. Oradan bir puan alıyorlar. İlkokul öğrencisinin bile yapabileceği seviyede bir e, yöntemle. Üzgünüm bunu söylemek zorundayım. Artık rekabet etmediğimiz için açık açık konuşuyorum. Ben orada değilim. Ve bu aslında bir bilimsel yöntem değil. Yanlış yöntemleri öğrencilerimize de öğretiyorlar orada. Çok üzgünüm ama gerçeğimiz bu. Biz burada gerçekleri öğretiyorduk ve çok iyi öğrenciler yetiştirdik. Çok iyi üniversitelere gittiler, onu da söyleyeyim. Çok alt e, seviye demeyeyim, daha aşağıdaki üniversiteden dünyanın en iyi üniversitelerine kabul ettirdik kimi öğrencilerimize. Çok fazla şey kattı. Onlarca TÜBİTAK projesi çıkarttık, onlarca e, S S C I seviyesinde yayın çıkarttık. Ne, muazzamdır hocam, sosyal bilimler alanında bunları yapmak gerçekten kolay değil. Yapıldı orada çünkü emek verildi. Uzun yıllar boyunca birçok arkadaşımız da fedakarlık gösterdi. Onlar fedakarlıkların hakkını aldılar bu arada. Çok daha iyi üniversitelere dünyada gittiler. Ee, biz de cezamızı aldık çok şükür. Ama geleceğim nokta şu hocam. Türkiye'de çalışmak bela. Şimdi ben nasıl bir bela açtım başıma? Hemen onu da size hızlıca anlatayım çok fazla şey yapmadan. Şimdi burada etik izinler alınması gerekiyor. Ve siz etik izni hızlıca almalısınız ki bir ay içerisinde TÜBİTAK'ta öğrencilerin bursları başlayabilsin. Ya ben her etik kurula gittiğimde açık ve net konuşayım ya, oradaki hocaların egosuyla uğraştım. Bu böyle olmaz, şu böyle olmaz, bunu şöyle yap, bizden de adam koy. Ya bunlarla uğraştım durdum abi ben. Niye uğraşıyorum ki? Benim cebime bir şey girmiyor, öğrencinin TÜBİTAK parası zamanında yatsın diye stres oluyorum. Her seferinde önümü ilikleyeyim, hocam onu tamam yapalım, hocam şunu yapalım. Ya, ya kusura bakmayın da bir tane bile uluslararası yayın olmayan, bir tane bile TÜBİTAK projesi olmayan adamlar oralarda dünyada şu kadarcık bir şey yazarsınız, etik mi değil mi diye bakarlar, geçirirler ya da kalırsınız. Biz de Allah egosuyla uğraş dur. E şimdi bir oldu, iki oldu, üçüncüye ben de artık yeter dedim ya hocam dedim, veriyorsanız verin, vermiyorsanız da vermeyin. Benim derdim değil, TÜBİTAK'tan reddi alırız, yönetime de açıklarsınız. Benim derdim değil bundan sonra. E şimdi bu kavga ettikten sonra e tabii ki bana gıcık olmaya başladılar. Bu gıcık olanlar sağda solda iş yaptılar, yaptılar. En sonunda nerelere gittiğini biliyorum ben bu olayın. Neler yapmaya çalıştıklarını da biliyorum. E şimdi şöyle geriye yaslanıp bakıyorum. Allah var bak gerçekten. Hiç ben bu çalışmaları yapmasaydım, hiç TÜBİTAK projesini yazmasaydım, oturduğum yerde otursaydım bu belayı da başıma almayacaktım. Ya diyorum ya hocam, Türkiye'de biz çalışanı hep cezalandırıyoruz. Ben daha bu ülkede ya çalışanın da düzgün bir şekilde gerçekten içtenlikle ödüllendirildiğini görmedim. Ya Anadolu'daki üniversitelere gidiyorum. Biliyorsunuz oralarda hani konuşmalar falan. Ben yemin ediyorum gözlerimle şunu gördüm hocam yemekhanede, gözlerimle. Üç tane hoca oturmuşlar, bir tane hoca geçiyor. Çok iyi yayınları var o üniversitede. Zaten çok fazla çıkmaz belli seviyenin altındaki üniversitelerde iyi yayınları var. Adam böyle yaptı bak. S S A Osman gel. <laughs> Lan köy yani köy kahvesi muhabbeti böyle değildir ya. Ha, belli bir saygı gösterirsin değil mi? Üst düzey bir şey yapmış adama. Ya bunlar dalga geçiyorlar. S S A Osman diyorlar. S S A de üst düzey dergi. Yani üst düzey indeksli dergi. <laughs> Ya zaten çıkmıyor, bari adama saygı göster. Hani da- dalga geçme ya. Dalga geçme. Gibi. Ve bunlar yaşanıyor hocam, yaşanıyor. Ya çalışan adam cezalandırılıyor. E işte bak ben kurtulacağım şimdi laboratuvarımızdan.
Bu arada dediğim gibi yönetime de söyledim. Benim yönetimle ilgili bir sıkıntım ya da şeyim, bir kavgam yok. Hani çünkü kişiselleştirmiyorum işleri. Bu bir sistem sorunu hepsi. E ayrılıyorum. Benim için çok daha güzel. Ama ülke için güzel mi? E değil. <laughs> Yani bireysel olarak benim için gerçekten çok mutluluk verici. Kurtuldum hocam. Başlara gecelerin körüne kadar verimi toplam. Bana ne ya? <laughs> Bana neye geliyorsunuz? Anladınız mı? Şimdi daha da uzatmayayım hocam. İşte zaten çok önemli bence şey değil. Kınama gayet <laughs> basit bir ceza. <laughs> Yaptıkları sonrasında diğeri daha ağır bir cezaydı ama. Sonuç itibariyle şunu yine tekrar etmek istiyorum. Bu ülkede hocam torpille çocuğunu aldıran rektörler, rektör yardımcıları var. Artık bu insanlar açıklama yapmaya bile tenezzül etmiyorlar biliyor musunuz? Yani tenezzül bile etmiyor abi, aldırmış çocuğunu. Te- ya tenezzül etmiyor ya bize bir şey söylemeye. Ya aldırdım ben bu çocuğu ama bir sor niye demiyor ya. Ya ama soruşturmalar sana bana açılıyor. Bir şeyleri düzeltmeye çalışanlara açılıyor. Bir şeyler hakkında doğru bilgiler vermeye çalışanlara açılıyor. Bak bu vicdanen doğru değil. Ve ben bu videoları çekerken de şunun için çekmiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Bana haksızlık yapılıyor falan değil hocam. Tarihe bir not düşürsün diye bunları ben çekiyorum. Yarın bir gün günü geldiğinde birileri izlesin ki bir daha bu hataları yapmayalım. Çünkü bunlar yanlış, doğru değil. Birileri bir sorunu gösterdi diye o parmakla uğraşmayalım. O soruna bakalım hocam. Ya parmakla uğraş uğraş nereye kadar? Ya parmakla sorun yok. Bu parmağı kırarsınız, koparır atarsınız. Ama sorun hala orada. Biz bu sorunu düşünmediğimiz, üzerine konuşmadığımız sürece de bir yere gelme şansımız yok. O yüzden hani inşallah bir yöneticimiz falan izliyorsa tekrar ediyorum. Benim hiçbir kötü niyetim yok. Ben iyi niyetli bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu kanalın en baştan sonuna kadar bakanlar da bunu görecektir zaten. Bu kanal sadece benim başıma bela açtı. Bela açması nedeni de hep şuydu. Siyasi bir taraf olmadan, bir taraftan bakmadan olabildiğince objektif şekilde doğruları söylemek. X partisi, Y partisi diye bakmıyorum hocam ben hiçbir soruna. Her zaman bir sorun var mı? Aklım, mantığım süzgecinden geçiriyorum. Varsa da bunu söylüyorum çekinmeden. Ama başıma bunlar geldikçe ben de insanım. İster istemez çekinmeye, düşünmeye başlıyorum. Acaba bunu söylemeli miyim, söylememeli miyim? Acaba bunu şöyle yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Bakın dikkat ederseniz beni gitgide gerçekleri gördüğüm doğruları söylemekten uzaklaştıran bir yaklaşım bu. Bu yapmamalıyız kimseye. Aksine dünyanın her yerinde bunu biz ne yapmalıyız biliyor musunuz? Cesaretlendirmeliyiz. Ah bu aynı şey hocam. Çekim yapmamın cezalandırılması. Ya dünyanın her yerinde hocalar sosyal medyada yer alsın, bildiklerini anlatsın diye daha fazla teşvik edilirken, bunun üzerine daha fazla gidilirken, dünyanın bütün önde gelen üniversiteleri bunu teşvik ederken ya biz de şimdi ceza yer hale geldik ya. iki bin yirmi dört yılında hocam olur mu? Her hoca sosyal medyada yer almalı. Her hoca kampüsün her noktasında, hatta kendi laboratuvarını göstere göstere çekmeli. Çekmeli ki bilime birazcık daha iyi gelsin. Çekmeli ki düşünce, farklı düşüncelerle ilgili öğrenciler, gençler, insanlarımız daha fazla bilgiye sahip olabilsin. E biz ne yapıyoruz? <laughs> Çekeni sanki suçluymuş haline getiriyoruz. Her şeyden öte bir de benim bulunduğum laboratuvar gibi laboratuvarları sosyal medyada duyurmadan nereden özel sektörle işbirliği yapacağız? Hani özel sektör işbirliği, sanayi işbirliği diyoruz da nasıl yapacağız hocam? O sanayideki büyük büyük şirketler nasıl gelecekler buralara? Hepsinin ayağına gide gide mi anlatacağız bunları? E yapılıyor, başarılı olur mu işte? Halbuki sosyal medyada burada çok daha büyük alan açabiliriz. Bunun için de hocalar teşvik edilmeli. E biz de teşvik etmek yerine gördüğünüz gibi yine cezalandırdığımız bir süreç var.
Ya çok da uzatmayayım. Durumun ne olduğunu biliyorsunuz. Ama durun durun kapatmadan bir şey daha. Kitap. <laughs> Ya şimdi bu kitaptan olabildiğince bahsediyorum. Yine şunu da söyleyeyim. Bu kitabın gelirlerini ben almayacağım. Nasıl ki bugüne kadar hiçbir şeyin gelirlerini ekstradan cebime atmadıysam bunun da gelirleri cebime atılmayacak. Bütün bu kanalın parasıyla bu kitabın gelen gelirler bir araya getirilecek, toplanacak ve dediğim gibi bir merkez kuracağız. Bu merkez ne? Hani bugüne kadar e, bürokrasi, etik kurullar, bilmem ne abidik gubidik işlerle uğraşıp da yeterli potansiyele ulaştıramadığımız bu eğitimi, öğrencilerin daha iyi yerlere gitmesi, bilim araştırmacılarının ortaya konabilmesi, onların yetiştirilmesi için bir merkez olacak. Ve burada bütün bu dar gelirli ailelerden gelen ya da kapasiteli çocuklarımız, gençlerimizi alacağız, yetiştireceğiz ve şunu göstereceğiz. Hani hep herkes bazen de yaşıyor, sen ne yapıyorsun? Anlatmak dışında da bir şey yapabilmeye çalışacağım ben işte aslında. Bu merkezde de göreceksiniz hocam, çok üst düzey araştırmacılar yetiştirecek ve dünyanın farklı noktalarına gidecekler ve çok kısıtlı kaynaklarla yapacağız bunu hocam. Şuralardan gelecek paraları zaten size açıklayacağım da öyle çok büyük paralar değil ama o kadar düşük paralarla bile bunun yapılabileceğini göstereceğim. Ama kitap alacaksanız bunun için almayın. Kitap hakikaten hocam bugüne kadar bize hayatta anlatılmayan gerçekleri anlatıyor. Yani bize işte başarı şöyle, başarı böyle yapılıyor falan diyor da hayır. Birçok başarının arkasında ahlaksızlık, yalan, düzenbazlık var. Network ya da torpil dediğimiz şey var. Kimse bize bunu kolay kolay anlatmıyor. İşte bu kitap hakikaten size bu gerçekleri patır patır anlatacak. Ha bu kitabı okuyanlar mutsuz mu oluyorlar, demotive mi oluyorlar? Hayır. Yorumlara bakın, yorumlarda göreceksiniz. Hayatın gerçekleriyle yüzleşmek her zaman çok çok daha iyi. Bu yüzden özellikle gençlerimizin okuması benim için çok çok kıymetli. Çocuğunuz varsa alın, zorla okutturun. Hakikaten hayata bakışı değişecek. Daha doğru bir şekilde temellendirilecek. Aslında kitabın özeti bence en güzel özetlerinden bir tanesi şu. Bir fakirin çocuğu her şeyi doğru yapsa bile, bir zengin çocuğu da her şeyi yanlış yapsa bile hala bir zengin çocuğu ona göre daha iyi bir noktada yer alabiliyor. O zaman biz bazı şeylere daha gerçekçi bakıp daha gerçekçi bir yol planında yürümemiz gerekiyor. Kitaba gerçekten çok güveniyorum. Çok güzel bir kitap. Hayata bakışınızı değiştirecek bir kitap. Kişisel gelişim diğer anlatılan kitapların hepsinden çok daha farklı bir şey anlatıyor. Dolayısıyla da aşağıda linkler yer alıyor. Oralardan da destek sunabiliyorsunuz. İstiyorsanız da hocam P D F'ini okuyun. Helal hoş olsun, hiç sıkıntı değil. Yarın bir gün bu kitabı okuduktan sonra zengin olacağınıza inanıyorum. Zengin olursanız o ödemesini yaparsınız diyelim. Görüşmek üzere.